Arkadaşlar merhaba. Şimdi uygulamayı size Android sistem üzerinde, Android uygulamalı bir telefon üzerinde anlatmaya çalışacağım. Sıfırdan uygulamayı nasıl telefonumuza kurarız? Hangi gereksinimler lazım? Token'in vaat ettikleri, kendi şahsi görüşlerim. Hepsini burada tek tek anlatmaya çalışacağım. Şu an zaten Telegram grubundayım. Telegram grubunda size yolladığım link üzerinden ilerleyeceğiz. Yapmanız gereken sadece Sweatcoin uygulamasını öncelikle telefonunuza, eğer iOS kullanıyorsanız iOS'tan, Android telefon kullanıyorsanız Android telefon üzerinden uygulamayı önce indirin. Ama üyeliği başlatmayın. Neden üyeliği başlatmayın? Uygulamanın white paper'ında ileride takım oluşturulacağı, takımın ortak yürüyüşünün havuzda toplanıp takım üyelerine dağıtılacağına dair yazılar vardı. O yüzden tek bir link üzerinden ilerleyeceğiz. Şu şekilde örnek vermek istiyorum. Atıyorum ben 100 kişilik bir takım kurmayı planlıyorum. 100 kişi olduğumuz zaman günlük yürüyüş miktarımız örneğin 50 kilometre olsun. 50 kilometrenin günlük getirisi içerideki 100 kişiye dağıtılacak gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ister bu link üzerinden üye olun. Bu daha mantıklı olur. Ya da ben referanssız üyelik açmak istiyorum. Yani bireysel takılacağım derseniz de bireysel üye olabilirsiniz. Ben her iki alternatifi de size anlatmış olayım. Sonrasında uygulama nasıl bir uygulama? Uygulama daha evvel STEPN uygulamasını kullanmıştık. Twitter hesabımda paylaşmıştım onu. Hatta Türkiye'de ilk anlatımlarını yapan, ilk videosunu yapan kişilerden biriyim. Ama STEPN'in farkı neydi? STEPN bir NFT ayakkabı alıyorduk ve bu NFT ayakkabı içinde o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam ben kendi adıma 18-20 bin TL ödeme yapmıştım. Ama bunda herhangi bir ödeme yapmayacağız. İşin güzel yanı öncelikle bu. İkinci güzel yanı STEPN ve benzeri yürü ve kazan uygulamalarında açık alan kullanmanız gerekiyor. Yani dışarıda yürümeniz gerekiyordu. Fakat Sweatcoin'de içeride ya da dışarıda, evde, iş yerinde, açık havada yürümeniz hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü uygulama telefonun arka planda çalışacak ve attığınız her adımı algılar ve bu yürüyüş oranında size Sweatcoin verir. Şu an 1000 adım için bir Sweatcoin veriyor. 5000 adım için 5 Sweatcoin veriyor.
Havuz işin içine girdiği zaman oradan da token kazanmaya başlayacağız. Başka uygulamanın tokeni listelendiği zaman 10 ila 15 dolardan bahsediliyor. Ki umarım olur. Öyle bir şey olursa ki o zamana kadar biz yürüyerek kazanabildiğimiz kadar <clears throat> Sweatcoin kazanmaya çalışacağız. Uygulamayı şimdiden kurmamızın nedeni o zaten. Yine grupta galiba Özgür Hocam sormuştu. Uygulama devamlı çalışacak mı arka planda diye. Şu an zaten benim telefonda dahil olmak üzere çoğumuzun telefonunda adım uygulaması mevcut. Bu adım uygulamasından gelen verileri size gösterecek. O yüzden arka planda evet çalışacak. Ben denedim. Çok değil hatta Google Fit ile bağlantılı benim uygulamam. Android kullanan arkadaşlarım da telefonuna Google Fit uygulaması da indirmesi gerekecek. Google Fit uygulamamız nerede? Bu uygulama. Buradan Google Fit'i indirin arkadaşlar telefonunuza. Google Fit üzerinde burada yürümüş olduğunuz adım sayısı, atıyorum günlük 2091 yürümüşüm ben bugün. Bugün işte bana 2 adet Sweatcoin vermiş. 10 dolar desek Sweatcoin şu an şey yok. Bu dolar olayı ben listelendiği zaman fiyatları tahminen konuşuyorum. 10 dolar olsa atıyorum bana 20 dolarlık bir getiri getirmiş olur. Ama şu an Sweatcoin listelenmese bile yürüdüğünüz ve kazandığınız Sweatcoin'lerle az sonra anlatacağım şekilde market içerisinde alışveriş yapabiliyorsunuz. Canlı alışveriş yapabiliyorsunuz. O özellik de var. Şimdi Android kullanan arkadaşlarım hangi uygulamaları telefonuna indirecek? Bir, Sweatcoin'in kendi uygulamasını. Zaten şu linki tıkladığınız zaman karşınıza uygulama çıkacak. Bakın şöyle tıklarsınız. Karşınıza Apple Store'dan mı indirmek istersiniz ya da Google Play'den mi indirmek istersiniz diye bir seçenek çıkar. Burada eğer Apple kullanan arkadaşlarım varsa Apple'dan, Google kullanan arkadaşlarım varsa Google'dan indirecekler. Biz şu an Android telefonda anlatım yaptığımız için Android'den bağlanıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan direkt girebileceksiniz ama benim telefonumda uygulama kurulu olduğu için karşıma bu çıktı. Siz gruptaki linke tıklamadan evvel Google Play Store'a gelin arkadaşlar. Buraya Sweatcoin yazın ve Google Fit de yazacaksınız. Sweatcoin'i yazın ve uygulamayı buradan, şu an bende indirilmiş vaziyette olduğu için aç olarak çıkıyor ama size burada indir yazar. Bunu indireceksiniz öncelikle. İndirdikten sonra Telegram grubumuza gelip buradaki linke tıklayıp uygulamaya giriş yapacaksınız. Google Fit de aynı şekilde. Google Fit de buraya uygulamaya gelin. Android telefonlar için konuşuyorum. Google Fit'i yazın. Google Fit'i burada indirin. Oldukça basit aslında işlemler. Ama ben yine de videolu bir anlatım yapmak istedim. Şimdi Google Fit'i ve Sweatcoin uygulamasını indirdiğinizi varsayıyorum. Bu telefonda sadece uygulama var ama kurulmadı. Şimdi birebir uygulamayı nasıl kurduğumuzu anlatacağım. Linke tıkladım. Uygulamaya Accept Invite dedim. Uygulama çünkü telefonumda var. Şimdi uygulamaya üye olacağım sizinle beraber. Buradan Gmail oturum istedi benden. Gmail oturumumu girdim. Aktiviteye izin verdim. Enable Google Fit diyor. İşte bu yüzden Google Fit'i önce kurmanı söylemiştim. Google Fit'e tıkladım. Karşımıza böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Google Fit'i kullanacak diyor. İzin vereceğim ona. Çünkü bağlantıyı oradan alacak. Allow Step Counting dedim. Burada arkadaşlar kısıtlama yoku tıklayacaksınız. Tekrar devam ettim. Allow Step Counting dedim. İzin verdiğim için tekrar buna tıkladığım zaman herhangi bir şey çıkmıyor. Skip diyorum. I will be able to verify your step only if you deactive battery saver. Burada batarya gücünden bahsetmiş. Deaktif derseniz geri başa döner. Biz skip anyway dedik. Ve uygulamamız şu an hazır. Burada yürüyüş yaptığınız zaman balansınız gözükecek falan gibilerinden şeyler yazmış. Got it dedik ve uygulamamız şu anda hazır arkadaşlar. Yukarıda yürüdüğünüz kazanç miktarını gösterir balans bölümünde. İşte 1000 adımda bir Sweatcoin kazanırsınız. Uygulama içerisinde başka neler var onları da ayrıntılı anlatayım. Burada şu an şu ev sembolünün olduğu yerden devam edelim biz. Ev sembolüne tıkladığımızı varsayalım.
Buraya geldiğim zaman böyle bir menü gelir karşınıza. Şurada iki katına çıkarılan bir şey var. Link var. Buraya bastığınız zaman günlük kazancınızı iki katına çıkarır. Yani boostlar. Şurada Daily Rewards var. Sadece yürüyerek kazanmıyorsunuz bu uygulamada. Günlük 3 defa size kazanma hakkı verir. Ve aktif olan claim der. Şurada birinci görev. Burada ücretsiz bir kazanım yapacağız. İkincide 500 adım attığımız zaman 500 step'te burada bir kazanım yapacağız ve 1000 step'te burada bir kazanım yapacağız. Bunlar ekstra gelirlerimiz. Burada bağış kutusu var. İsterseniz kazandıklarınızı bağışlayabilirsiniz. Burayı fazla <laughs> kullanmayacağınızı düşünüyorum. O yüzden ayrıntıya girmeyeceğim. Mesela şu ilk hediyemizi alalım arkadaşlar. Reklam çıkar karşınıza. Bu reklamın bitmesini beklerseniz 15-20 saniye, bazen 30 saniye. Üzerine tıklarsanız sizi başka bir yere yönlendirir. Tıklamanıza gerek yok. Sağ üst köşede bir çarpı işareti çıkar. O çarpı işareti çıkana kadar ekranda bekleyin. Ve çarpı işareti çıktığı zaman o çarpıya tıklayarak ekranı terk edin. Ödemeniz hemen hesabınıza düşer. Şu an hala devam ediyor ve şimdi çarpı çıktı. Çarpıya tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazdan işte 0.50 balansım hemen yüklendi buraya. İlk görevi yapmış oldum. Daha sonra ayrıntılı bir video olacak bu. Şimdi ikinci görev şu an gördüğünüz gibi kilitli. İkinci görevi 500 yürüyüşten sonra yapacaksınız. Şu an 3 ödemenin birini almış oldum. 3'ün birini aldım. Başka şurada yine you have earned free crypto, işte ücretsiz kripto kazanın diyor. Burada arkadaşlar test gibi şeyler yapıyor. Sorular soruyor size. O sorulara cevap vereceksiniz ve takım olmanın yanı burada da güzel olacak. Ben buradaki cevapları size şey yapacağım, vereceğim. Buradan ilerleyelim. Mailimize bir doğrulama kodu gelecek. Bakın birebir zaten ben uygulamayı size bu şekilde anlatıyorum. Siz de aynısını yapacaksınız. Buradan bir kod geldi. Onu girelim.
Burada başarılı. Burada web site bağlantısını veriyor. Günlük daha fazla kazanmanız için size sorular soruyor. Ben bu soruları yaptığım zaman sizinle de paylaşacağım. Cevaplarını falan ben size paylaşacağım. Oradan kendiniz de aynılarını yapıp siz de oradan kazanırsınız. 10.000 adımda 9.5 sweat alacaksınız. Maksimum şu an 10.000 adıma kadar yürüyüş izni veriyor. Bu az evvel bahsettiğim Daily 2x Boost, yani iki katına kadar çıkarmak için ekstra yükleme yapıp iki katı kazanabiliyorsunuz. Burada arkadaşlarınızı referansla ekleyebiliyorsunuz. Burada günlük kazanç dediğim şey az evvelki ekrana getiriyor. İlk ekranımız böyle arkadaşlar. Şimdi alttaki şu iki çantalı olan yere tıklayalım. Şimdi burada alışverişi yapabiliyorsunuz. Doğrudan alışveriş yapabiliyorsunuz dediğim bölüm bu. Atıyorum bir aylık Netflix satın alabilirsiniz. Adidas'tan alışveriş yapabilirsiniz. 50 dolarlık H&M'den gift kart alıp dünyanın her tarafındaki H&M'lere gidip bu 50 dolarlık kartla alışveriş yapabilirsiniz. Apple AirTag'ten şu an alışveriş yapabilirsiniz. 4000 adet olduğu zaman 5000 adette. Burada miktarlar yazar arkadaşlar. 2500'e, 3000 adete. Atıyorum 3000 adet edindiğiniz zaman, 3000 adet aldığınız zaman bir Netflix alabilirsiniz. 80 adet aldığınız zaman şurada Free Natural and Organic Samples by Singer, şuradan alışveriş yapabilirsiniz. 60 olduğu zaman işte bambu çatal kaşık ıvır zıvır bir şeyler var. Onları yapabilirsiniz. Şu donate bölümü dediğim gibi burası bağış bölümü. Buradan bağış yapabilirsiniz. Yine bid bölümünde şeyler yapabiliyorsunuz. Nasıl anlatacaktım? Atıyorum burada size 33 dolar karşılığında canlı dersler falan verebiliyorlar. İşte aerobik dersleri, fitness dersleri falan alabiliyorsunuz. Ya bunları fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Siz sadece eğer harcama yapmak isterseniz shop bölümünü kullanabilirsiniz. Alttaki cüzdan linkine tıkladığınız zaman günlük kazancınızı görürsünüz. Harcama yapacağınız bölümün kısa yolu var. Yani cüzdanınızda neler yapabilirsiniz? Burada bunu göreceksiniz. Burada arkadaşlarınızı görebileceksiniz. Friends bölümünde.
Şu an bende KriptoSeneR hesabı olduğu için arkadaşımın üzerine gelip onu eğer takip etmiyorsanız follow yapın. Ve oradan da ilerideki havuz olayında, ortak havuz olayında bundan da faydalanacaksınız. Başka eklemek istediğim, anlatmak istediğim bir şey var mı? Hemen onlara da bakayım. Hepsini tek tek gezdik zaten. Challenge bölümü falan var şurada. Bu challenge bölümünde hep beraber yapılan yürüyüşler buraya katılabiliyor. Atıyorum şu LGBTI'lar var bildiğiniz topluluk. Bunlarla beraber yürüyüşe katılabiliyorsunuz. Bakın burada hepsi var. Sizin yürüyüşünüzde yine ortak bir havuza gidiyor. Biz de bunu daha sonra takım olarak yapacağız zaten. Başka anlatacağım bir şey var mı arkadaşlar? Ona da bakayım. Sorulan sorularda evet. Arka planda her zaman çalışacak mı? Evet, her zaman çalışacak vardı. Başka bir soru var mı? Soru var mıydı? Başka bir soru yoktu galiba. Ben yine zaten Telegram grubumuz üzerinden sorulan soruları cevaplamaya çalışacağım. Uygulama güzel arkadaşlar. Ya beklentim olan bir uygulama. Özellikle o yüzden videolu anlatma gereği hissettim. Takıldığınız bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Videoda zaten aşama aşama hepsi anlatıldı. Umarım hepimizi mutlu eden bir uygulama, kripto girişi olur. Herkese bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.